Günahı işlememeye çalış. Gücünü ona harca. Sebaba değil. Defi mefasit, celbi nefaya ruçanet kesbetmiş. Sebapla değil. Farzını yap, sebapla değil. Gücünü, potansiyel gücünü günahtan kaçmaya harca. Telefonlardan, internetlerden, televizyonlardan uzak durdun, bitti. Çünkü televizyonda görmediğin bir şey sokakta onun karşılığını anlamazsın. Çünkü televizyonlar, bu internetler çekirdektir, cemiyet ağaçtır. Televizyonda gördüğünü yapmak için sokağa çıkıyorsun. Görmesen çıkmazsın. Çünkü aktif olmuyorsun. Korkmayın. Ölüm öyle dehşetli değil. Bizi korkutan hayatımızı ahiretle yorumlamaktan ortaya çıkan ara boşluğundandır. Ahiret. Bir ahire gideceğiz. Çünkü insanın değeri bulunduğu yere göre değil, gidecek yere göre kıyaslanarak değer alır. Bulunduğu yere göre olursa peygamberler de fakir. Gidecek olduğun yere göre kıyaslanır o insan.
Hayvan bulunduğu yer değil mi?
Evet, bulunduğu yere göre o da ahirdir. Nefis ne kadar mağrur da olsa kendisi kendi kusurunu derk eder. Okuduk. Bu cümle çok hoş. İyi dinleyin burayı. Muhabbet gözü kusur görmez. Ben seni sevmeye karar verdimse 10 tane sebep bulurum. Eğer ben senden küs olmaya karar verdimse 100 tane sebep bulurum. Ben bugün derse gelmemek için karar vermişsem 20 tane sebebim var. Eğer ben bugün derse karar vermişsem hemen gelirim. Ya arkadaşlar, muhabbet gözü kusur görmez. Muhabbet mahbubunda bahaneler aramaz. Kusurlarını görmek istemez. Kusurları görüyorsan sevgilinde muhabbetin yoktur demektir. Allah'ı ne kadar seversek Allah'ın icraatında kusur bulamazsın. Yani beni öldürecek, yaşlandırıyor. Böyle bir şey yok. Bak bir de okuyayım. Ne olur dinler misiniz bunu? Muhabbet mahbubunda bahaneler aramaz ve kusurlarını görmek istemez. Görse bile 10 tane tevil ile tevil eder. Öyle ama benim sevgilim insandır da netice itibariyle insandır. Hata yapar. Ama öyle güzel sıfatı var ki. Ben mesela psikoloji dersi yaptığımı biliyorsunuz. Benimle doktorlar arasındaki en büyük temel farkımız şu. Mesela psikiyatriye ve psikologlara gittiğiniz zaman Zaafınız, eksikliğiniz, sıkıntınızı söyleyince onunla nasıl baş edeceğiniz, onunla nasıl savaşacağınızı, ondan nasıl kurtulacağınızı anlatır size. Ben ise dertler bana derman imiş. Dertleri insanı aktif eden bir enerji potansiyeli görüyorum. Ben dertlerle savaşmıyorum, savaştırmıyorum. Güzel sıfatlarının çapını genişlettirerek o dertler denilen o sıfatları üstünü örtmeye çalışıyor. Dameninde kalıyor. Mesela bir misal söyleyeyim. Canın sıkılıyor. Kendimi kötü hissediyor. Kendini kötü hissetmenin işte gel şöyle yap böyle yap diyeceğime kardeşime dursun. O Allah kamçı verdi sana. Onu vermese sen dindar olamazdın. Madem sıkılıyorsan arabanın ibresi aşağı inmiş. Lanet okuyacağına git petrolden doldur. Hararet yükselmişse arabayı dindir, su koy. Ha, ben o can sıkıntısını savaşmaya şey yapmıyorum, istemiyorum. Çünkü yaban arıları gibidir. Daha çok uçuşur. Dertler bana derman imiş sırınca, ha o dert, o sıkıntı ders varsa kaç defa derse gidiyorsun? 2 defa, 3 defaya çıkar. 4 defaya çıkar. Bu demek değildir ki doktora gitmeyeceksin. Doktora git, ondan sonra sebeplere riayet etmek fiili bir duadır. Doktora git, doktorun ilaçlarını al, ondan sonra tevekkül ve teslim ol. Yani dolayısıyla güzel sıfatın çapını genişletir. Derslere bir tane adım da fazla at. Bir derste fazla git. Bir sayfada fazla.